İlk kurulum aşamasında barkod tipi seçme. Bu ne anlama geliyor? İlk kurulumda bazen barkod tipleri seçili olmayabiliyor. Barkod tiplerini seçmemiz gerekiyor. Ağırlıklı barkod, adetli barkod şeklinde. Burada 15, 20 yazıp menü tuşuna basıyoruz. Küresel barkod E geliyor. Burası E olacak. Ürün bazlı barkod tipi kullanmıyorsanız burası E olmak zorunda. Burada küresel barkod değil de global barkod da yazabilir. Yazdıra basıyoruz. Ağırlıklı barkod. Burayı 1 yapıyoruz. Genelde bu şekilde yapılıyor. Yazdıra basıyoruz. Adetli barkod. 2 diyoruz buraya da. Yani ağırlıklı barkodda 1 numaralı barkod tipini kullan. Adetli barkodda 2 numaralı barkod tipini kullan diyoruz. Daha sonra hafıza tuşuna basıyoruz. Çıkış çıkış yapıp tartıma geçiyoruz.